Bugün nasılsın?
Ederim, sağ ol. Çok iyiyim hocam. Sizi gördüm, daha iyi oldum yani.
Ga- gayet iyi duruyor.
Ellerinize sağlık. Şu anda bir ağrı sancım yok, Allah'a çok şükür.
Çok şükür.
Şükür iyi yani.
Tabur, taburculuk yakın.
Yakın inşallah.
Ameliyat, ameliyat olalı birkaç gün oldu ama taburculuk yakın.
Afyon'da oturuyorum. Afyon'da otururken e, hastaneye gittik. Hastaneye gidince kalp damarımın tıkalı olduğunu öğrendim. Ve oradan anjiyoya girdim. Anjiyoda açılmadı damarım. Ve bu olayı araştırdık. Araştırırken e, Eskişehir e, Üniversitesi'ne geldik. Burada Cengiz hocamı bulduk. Ve o da benim damarlarımın ikisini de kapalı bir şekilde ameliyat yaptı. Allah razı olsun, ondan çok memnunum ben. Bu arada e, göğüs kafesimin kesilmesinden çok korkuyordum. Kesilmemesi için kapalı bir ameliyat oldum. Allah'a çok şükür, ondan da çok memnunum yani.
Geçmiş olsun <laughs> aslanım.
Allah, Allah razı olsun.
Ne zaman güreşiyoruz?
<laughs> Canın ne zaman istiyorsa ben hazırım.
Oo, iddialı hastamız. Çok geçmiş olsun.
Kapalı ameliyat olarak da bilinen küçük kesi ameliyatları diğer cerrahi bölümlerde olduğu gibi kalp cerrahisinde yaygınlaşmaktadır. Klasik kalp cerrahisinde iman tahtası olarak bilinen sternum kemiği yaklaşık otuz otuz beş santim kesilip göğüs kafesi açılmaktadır. Küçük kesi ameliyatları ise meme altına ya da üstüne yapılan altı yedi santimlik kesiyle yapılmakta ve hiçbir kemik kesilmemektedir. Bu yöntem hastaların daha hızlı iyileşmesine olanak sağladığı için hastalar tarafından daha fazla tercih edilir hale gelmektedir. Küçük kesi ile yapılan ameliyatlarda her türlü kapak cerrahisi ve kalp deliklerinin onarımı yapılabildiği gibi koroner bypass ameliyatları da yapılabilmektedir. Bu tür ameliyatlarda ileri teknoloji ürünü cerrahi aletler ve ekipmanlar kullanılmaktadır. Biz küçük kesi ameliyatlarını ilk olarak bir yıl önce kapak ameliyatlarıyla başladık ve bugüne kadar ara vermeden yüze yakın hasta uyguladık. Kapak hastalarından başka kalbi delik olanları ve kalbinde tümör olanları da bu yöntemle başarıyla ameliyat ettik. Ameliyatını yaptığımız hastamızda ise bu yöntemi kullanarak koroner bypass ameliyatını gerçekleştirdik. Küçük kesi ile Eskişehir'de ilk kez koroner bypass cerrahisi yapılmış oldu ve ülkemizde de kapalı ameliyatı yapan nadir merkezler arasına girdik. Hastamızı ameliyat ettikten sonra yoğun bakıma aldık. Yoğun bakımda birkaç saat sonra makinelerden ayırdık ve yürüttük. Yan yatmak dahil istediği şekilde yatmasına da müdahale etmedik. Hiçbir kemik kesilmediği için ağrısı son derece az oldu ve bir gün sonra servise çıkarttık.